Yok mu?
Ne?
Selamun aleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir.
O kelpetini getirirler ki.
Bizleri de sorarsanız elhamdülillah iyiyiz arkadaşlar. Bugün de Fadime Yenge'ye geldik. Ondan sonra akşam dedim ya Ayşe'den bir dimilik gelmiş arkadaşlar. Ondan sonra onu diktireceğim Mesuliye Adana dimisinden arkadaşlar.
Fatma öbürünü gitsin.
Ondan sonra Fadime yenge onu biçecek.
Bir tane
Ondan sonra şöyle de mutfağını suyacaklarmış arkadaşlar. Bir daha çekmiştim mutfağını. İşte gördüydünüz arkadaşlar. Ondan sonra kumlarını sıvı şey edecekler, sıyıracaklar. Ondan sonra soyacaklarmış. İşte gördüğünüz gibi.
Ha bulamadın mı kelpetini? Buldum da. Buldun mu?
Ondan sonra böyle arkadaşlar. Sizler ne, ne yaptınız? Sizler nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizler de iyiyiz. Fadime Yenge'ye doğru geldik. Akşam Ayşe'den demirlik gelinecek. Onda geline diktireyim dedim arkadaşlar. Ona da Adana dimisi dikecek. Aşraplarla geldik. Onlar da mutfak suyacaklarmış arkadaşlar. Çamurlarını sıyıracaklar. İşte böyle.
Eyşan'ım sen otur kızım.
Şöyle Fadime Yenge de dimi biçiyor. <laughs> Mesuleme
Bir yandan, bir yandan başka iş oluyor, bir yandan dibi pişmiyor. Bizim
olsun öğreteceğim.
Üstünde yaşayayım mı, çekeyim mi?
Çekil abi. Bunu ikiye, ikiye bileyim. Birini bir biçelim, birini bir biçelim.
He, iki tane şey hadi giysin kız evde neyim.
Şey, şu çizgiden şey var mı ne?
E işte sen orayı iyi bir düzelt orayı.
Tamam, bu çizgi tam düz.
Tamam.
Adana şalvarı diktireceğim arkadaşlar, giysin.
Çek şöyle. Çek. Hı.
Bu da Fadime Yenge de işte mutfağını su atacakmış.
Ee, ama İlker geldi de ne bileyim şaşkınlık abi. Şey dersek şöyle bir yine çamur şey, su çiğ dökülüyor, bir sülüyorum, süpürüyorum vallahi tabağa, çanağa. Ondan sonra bir toz toprak dökülüyor.
He.
Nasıl sinirleniyorum iki güne bir tabak çanak yıkamam. Yıkamasan toz oluyor.
Tabii canım yıkamancık da tozlanıyor.
Onun için şaş, şaştığımdan İlker'e dedim öyle diyorum diyordum. Yavrum mutfaktan iyice bıktım. Hep tozlanıyor her şeyim diye. O da bugün işe gitti, yarın gideceğimiş.
He.
Gelmiş. Anne dedi şurayı şey edelim dedi. Su attığımda, su attığımdan ne de değil de şu kış günü şaşkınlık.
İyi olur canım ne Ne vereceğim? Su atmasan o da hep geri dök.
İşte bak.
Aynı benim bir şey vardı kemeri.
He işte hep.
Siler süpürürdüm.
He siliyorsun süpürüyorsun.
Aralık nasıl dökülürdü, nasıl?
He. Dökülüyor çamurlardan dökülüp iniyor, dökülüp iniyor. Adamı sinirlendiriyor.
He.
Ondan sonra yıkamasan şey etmesen, süpürmesen olmuyor. Ondan sonra.
Hani şu büfenin içinde neler var ya?
Hangi bu benim? Şu benim için hiçbir şey yok.
<coughs> He kızım, o ne? Ayşem'den işte demirlik gelmiş arkadaşlar. Bir şöyle bir tepsi baklava. Ondan sonra beş altı Rümeysa'ya koydum arkadaşlar.
Bana da borca, bana da bir borcama koymuşlar.
Verdim. He.
He?
Borcama koymuş bana da bir.
Bakalım şu Fadimana yemin billah ederim.
Yok canım olsun olsun, işini olsun.
Vallahi billahi eğer kaldıysa komşularına bile yemin ederim şeyi da
Buna dur bakayım. Şunu götürelim bunu ya.
Olsun olsun. Ben yok yok ben ben şey ben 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 şey değilim.
hani şöyle şey kaldıysa komşularına öyle vermeye.
O tek işini görsün herkes.
He, herkes işini vallahi ben ummuyordum.
Ee, ben de ne bileyim.
Ben işi etmedim Allah'a bak.
On bir şey tepsi gelmiş.
Ne demirlikte umdum.
Birini o gün bozmuşlar, birini de dün bozdular.
Ee, hiçbir şey.
Ondan geri geri altıda öyle gitti.
Anca anca.
Üç kaldı. Üçünü de öyle tepsiye.
İyi iyi.
Öyle aptal dayısı var, şu, şu var bir görsen yazık.
Tabii. Kalabalık.
He he.
Kimse ortaya gelmesin. Kok büyük.
He, o yanı var, sizden falan var bir çok.
He, daha bizim kardeşin hem de hiç kalmadıydı. Nasıl edecek bilmiyorum.
Hmm, yazık oldu.
Abime ne?
Ona da münasip da işte.
E işte he kalmadı kalan nasıl?
Bir de yoğurbaşı, <laughs> yoğurbaşı gibi işte.
He.
Bir kilo alacak. <laughs> Keşke vallahi bana salmadan ona salsaydı.
Ya tabii bir arkadaş. E, o zaman da işte sana da münasip, ona
He, bir
İşte o da
da.
bana da münasip de.
münasip. O da münasip. Bu da işte ne bileyim ben. Büyüklük hani öyle şey yazık hani ona da bir şey diyeyim ona.
Tabii canım.
Fadime ne bunu şöyle şey diyeceğim. Evvel hani pijama biçilir de arasına tıkılır diyor.
E,
Bir de şöyle şey diyorlar ya. Anlamadın mı?
şuradan şöyle başlayacak. Şöyle. Şöyle çalacak. Şu çala, şu çaldığımızı da şu, şu araya geçireceğiz.
İşte öyle şey diyorlar ya.
Ee, ancak öyle olur benim ben ben de ben de hani evvelki şey bu şey bunu şimdi bunu eğer bir yapacak olsak bir tane olur mesela şöyle.
He, ben bilme şey hiç pişmedim.
Kızım ne yapıyor şimdi?
Şurayı araya böleceğiz şunu, şunu, şunu arkaya geçirecek. Bunu da şunu da önüne, şunu birini de arkasına geçirecek, birini önüne geçirecek.
He. Ben anlamam, ben bilmem.
Yani ben ben öyle benim benim bildiğim o valla.
Babaanne. Babaanne.
Şey bu zaten bir şey olacak. Bir de şu olacak, iki olmayacak mı?
He iki he.
İki.
He, evvel pijama biçilir diye bak şuradan şöyle çalacaksın.
Şuradan şöyle şuradan.
Şu şey bu yanına ya. Hı.
Ağzı bu yandı mı? Bak paça bu yanda.
Hı, şey bu yanda şu. Kaç o yanda mı?
Paça burada bak.
Ha, tamam o, o yanı bu yanı neyse. Şöyle çalacağım bak. Şöyle çalacağım şöyle Fadima'na.
İşte şöyle bak şuradan şöyle şu parça olacak. Şöyle getireceğiz şuradan şöyle.
He ondan ondan onda şurası şey diyeceğim.
Şöyle çalacağız. Ondan sonra bu şu çaldığımız parçayı da şuraya tıkacağız. Anca öyle olur bu.
He bu öyle diyeceğim. Öyle şey dilir ya. Aşağıya çok koymayacağım. Pigicik aşağıda olacak.
Kaç öte, öte kaç hele.
İyice yukarıda olmayacak, bir de aşağıda olacak. İşte şuradan şuraya şöyle başlayalım.
Çekil çekil.
Şöyle. Şuradan şöyle dönelim. Şöyle.
Paçası dar olsun Fadime yenge.
Şey paçayı dar et.
Evet.
He dar it.
Zaten onun şeysi olur. Bismillahirrahmanirrahim.
He. Bismillahirrahmanirrahim. Gelinim giysin.
İyisin inşallah güle güle.
Yumuşak yumuşak.
Çay içelim mi?
Çayın altını söndürüvereyim.
Söndürdüm anne. Sen şey de şu şey edelim.
Şibikli gelin. Şu yana doğru ha.
Makineyi çıkaralım, dolabı da çıkaralım. Makine, makinesi ne uğrayacak? Üç gün buraya makine de kurulmaz.
Bura bir hafta on gün kura, şey demezdik burayı.
Makine dursun üstünü örtseniz işiter mi ki?
Toprak şimdi kazıyacağım oraları.
Üstünü örteceğiniz ama.
Kazsak da şey der.
Şibikli şibikli.
Gek üstüne taş taşı Zor o zaman da.
He, o da iş. He.
Kesek mesek şey diyecek, o buradan çıkan şeyini.
He he.
Şimdi işte böyle.
Fadime ne? Bir de bunu nasıl diyorlar? Ben nerede gördüm ki? Yine de kanı kaçtım bir de şöyle ıcık şu şibikten şöyle çıkarıyorlar.
Şuradan şuradan çalıyorlar azizde.
Ha he.
Ben bizim aşağı aşağı aşağıya bir pişmiş kumuştu da orada gördüm.
He şu bir de şöyle şey diyor.
Şuradan al şurayı, şurayı şöyle etmişler, şurayı şöyle, şuradan şöyle başlamışlar, az da şurayı şöyle şey etmişler.
He.
Ee, onu da öyle gördüm, onu da gördüm ben.
Bunu kim biçiyor dediler ya. Bunu biçen var da.
Onu bizim müşteri biçer herhalde ya.
Kim?
Ümüş.
Şey, müşteri hazır aldın da olmadı diyor ya.
Ee, ümitten aldın mı?
Şey, Ümüşe bir şey etti de çıkar.
Onun gelini hiç görmedim. Bilmem bunun gelini.
Oranın giyimi nasıl?
<coughs> O çıkmaz ki bir yere.
Bilirim ben Aydın'ın adı. Ben Aydın'da çok çalıştım ben bilirim yani. Onlar kısa şalvar giyiyorlar.
A kısa.
Ha, kısa şalvar giyiyorlar.
Onlar ki çok kısa.
Ha.
Onlar da bizimkini giyemiyor, biz de onlarınkini giyemezdik.
Ha.
Heh, şu böyle diyorlar.
Bizimki şey, bizim kadınlarınki giydiler mi onlar ayağına dolaşır gibi geliyor diyor.
Ha? Biz bunlar bir vardı da dediler ki bu sizinki nasıl bol?
Niye bak?
<laughs> Ben, yani ben çok çalıştım ben bilirim ben
Şu ulayınca şöyle ulayım.
E?
Aydın'da.
Şöyle ulayacağım doğru. Bunun bak şu araya araya şey diyeceğini de.
Şuraya şöyle bak. Şuraya, şuraya şöyle, şunu birisini şuraya ulayacağım. Bunu birisi de gidip şöyle altına ulayacağım şöyle.
He.
Şöyle, şöyle ulayacağım ben bunu.
He.
Şöyle.
Anladım ya biliyorum.
Şunu da arkasına ulayacağım. Mesela birini şu şaka ulayacağım bunu. Şu şaka şunu ulayacağım şöyle. Şurada bunu da birini ulayacağım.
He.
Ha.
O pijama abi dikmişmiş de biz birinde Nazan'a verdiydim iyi.
He. Hı.
Nazan etti ya kız.
Vallahi o şeyde herhalde evinde de ipi de şey, giymiyor ki pek. Bazı bir aklı buydum giyer.
Bizimki de etiye giymiyor, değil mi ki seviyor.
Erkek de giymez. Şey, şu şeyler var ya ne diyorlar pijama gibi onlar giyiyor.
He.
Ha bize bizim şeye Nazan'a şey nasıl yakışır?
Değil mi yakışıyor.
Değil mi? Herkese yakışır.
He. He bir de hani şöyle boynu yükseltir gibi diyor.
He, boynunu yükseliyor, elbise de yakışıyor, pantul yakışmıyor.
He. Pantolu şey gene şey ona alışkın bir de.
Pantolon hiç, hiç kimseye yakışmıyor.
Ben de giyeceğim hadi manenge pantul alayım da.
Aslında. Şöyle giyme git aman ne kadar.
Giyme aman git diyor.
Şey davet gelmedi mi size şeyden akrabandan?
Akraba kim?
Şu Emine'den.
Geldi bu an kadar gidemem. Yarın gideyim gari.
Bize gelmedi. Ne oradan geldi. Ha bize ekmekten ne konuşurduk.
Kart geldi.
Ne Makbule'den geldi.
Makbule'den geldi bana. Bana da geldi kart. Ben o gün bunu savuruyordum yukarıda. Şu camda.
Herhalde Makbule unuttu herhalde ya.
Bir de
Bilmem hani ge
Çünkü nişanda davet eden
bir de
He.
şeyde gitme mi?
komşuya nişanda gelmediydi bana. Bir de komşuya verdi.
Nişanda geldi.
Nişanda gelmedi.
Eşan kaç. Eşan.
Eşan çekil kızım.
Ondan sonra gittiler.
Eşan.
Gayrı oğlan ben de damda dedim ki yavrum demiş sordu. Yana koydu bulaşıkla yıkarsak Cüneyt onu kolay koy. Ondan sonra nereye yap şuraya evi dedi. Gayrı oğlan şey dedi senin evin kap senin evin kapısı nereye dedi.
Şş, Eşan.
Çekil çiçeğim.
Ben de şu yanda dolanıp geleceğim yavrum dedim gayrı buradan bunlar da dışarıda şu anda çalışıyorlardı. İlk o gün yine çardağa çalışıyorlardı. Su, su ayıyorlar eksiğini gediğini.
Bunun paçaya bir de lastik takayım.
Ev, ev günler biz ikimiz video çekiyor bununla. Bir şey diyor, diyor ki di diyemedim diyor, bir gidiyor. Ona göre kapattırıyor bana bir. Bilip kızım bir şey demiyorum ki. Sonra da diyor ki mayalı yoğurduk diyor.
Ee?
Mayamıza gitmedi, Kezbanke'den getirdik diyor.
<laughs> Al işte.
Al dedim işte hemen şeyi verdi dedim.
Açığını veriyor o da.
He, gülecekti, karnımız yarıldı Nazan'la. Anam kız vallahi bir şey diyor. Elhamdülillah demedin diyor. Evimize kanalımıza hoş geldin demedin diyor.
Ee? Sen yanlış veriyorsun sen çocuk bak o öğretecek sana.
He bu şey diyor gene gene çeki dur diyor. Çıkmış dışarı ne tanıtmış.
Sen böyle oldu mu? Sana açalım kanal oldu mu?
Yapar.
Ha.
Bunda havası var ki.
Var.
Kimde?
Bu ters yaratılmış. <laughs>
Bu şey <laughs> olacaktı.
Kanal mı açacaklarmış?
Yo. Bu kız şey diyor da ben dedim ki böyle dedim sana kanal açayım diyorum. Ee.
Ee, buyursunlar.
O zaman ben kocarım, kapatırım.
Ee, sana olur.
Sadece isim değişikliği olur. Aynı sen devam et de sen
Yoksa işimi devam ettirsin.
He.
Ee, sen
He ben sana vereyim kanalımı bak, ben o zaman kocarım, canım istemez. Tamam.
gözün gör, gözün görmez takipçilerine yazıyor. O zaman bu, bu ne kız arımı soktu ben aşırı.
He.
Ha.
Vallahi. Vallahi bir şey bak. Şu mu battı, arımı soktu.
Ah, ayağım.
Bacağım taştı benim.
Yok etmiyorum seni.
Sen arı soktu sandım. Nasıl sok?
Dünden belli var ha, dizlerinin üstüne varamıyorum. Dün orada iki dikinde durdum ya.
Ha ha ha.
Çok mu değilsin?
Bir su vardı.
Ayağıma bir şey ayıyor.
Ne vardı yine kendini soktu.
Anam kızın anız olmuyor ki.
He.
Şurada durayım. Aa, bir şey çıkandaya bak. Bak.
Ağzına naz olur mu ana?
Aa,
Da Allah'ın tatlı sıkıntılar versin.
Allah kimse.
He.
He canım onlar hep bir gelici geç.
He.
Geçim düzenli versin, çıktığı kapıya iletmesin, iş onda.
Allah Allah şey geçim düzenli, geçim talih bilsin.
Amin.
Ha, iş altında, esbapta, şunda bunda değil.
He tabii. Kendi altın olsun.
çıkıyordu.
Allah'ın tamamına erdirsin, akıl fikir.
Ha.
Akşama kadar Firdevs ağlıyor. Gülecek. Gülüyor biz. Ağlıyor kız, ne ağlıyorsun, derdine ne oldu?
Ya şu ya küçük diyor. Fidesin zaten de içi dolu.
He.
Al. E, Fides az bir şey zaten hemen şey diyor.
Anşa şöyle şey ettim ona, Anşa'ya bir şuna bak diyor, hiç ağlamıyor diyor.
Kız Ayşe ne örsün ağlasın da he.
Kız ne ağlayacaktım, Allah ağlamakla gitmesin.
He vallahi.
Anşa gülüyor ya.
He ayrı ayrı.
Dur bu buranın.
Allah nasip ederse bir çiğ
He.
İşte çay.
Kurban olduğum Allah Cenab-ı Mevlam bütün milleti Müslüman çoluğuna çocuğuna hayırlı yazgılar,
Ha.
Ha şuraya şuraya gel kız. Oraya kuru yerde otur.
ah yazgılar ya yazsın.
Şöyle otur şuraya sırtını büyük.
Altında esbapta bir şey yok. Allah sağlık sıhhat versin.
Tabi.
Vallahi akıllı, akıllı oldun mu altının da değişir.
Önce sağlık.
Deli olunca evde hazır altın da kaybolur gider.
Ha. Vallahi kavayı toplamadıktan sonra evde hazırı da satan yiyin.
Ee,
İş kavayı toplamada.
daha benim şeye bak hele. Kaynatıyor, içiyor musun?
Şimdi kaynattım.
O sandı.
İlk üç gün içtim. Yok akşam yine kaynattım.
Babamın şeyi.
Zehir şey, bir zehir gibi bir acı verdi şeyime.
Acı, acı, zaten sonra acı oluyor ya.
Evet. Çocuklar dedi sen de kendini zehirleyeceksin dediler.
Nasıl kokuyorum?
Evet arkadaşlar. Şöyle sobamı da vurayım da. Uf, Fadime yengenin oradaydık. Ondan sonra Aşire ablayla oraya gittik. Ondan sonra şöyle sobalarımı da vurayım. Diğer üzerinde biriktireyim. Şu abi bak nasıl bana da yakından gidiyor.
Şöyle peslerim var arkadaşlar. Ondan dolduruyorum. Daha ben hiç odun yakmadım. Bunlardan dolduruyorum. Vallahi o da bir iyi yanıyor ki daha hiç odun yakmadık. Bunlardan doldururum. Tuttururum mu nasıl iyi yanar. Vallahi bunlar kapıyı bile açıyor vallahi yattığımız yerin. Mecbur çocuğa azıcık karalı dolu şeyi dolu koyuyorum arkadaşlar. Şöyle bir kürek kömür koyuyorum çocuğun yattığı yere mecbur. Şu temizlerimi de biriktireyim. Seneye bir daha lazım olur. Karalı bir şey konu şunları iç içine koyalım arkadaşlar. <clears throat> Ondan sonra şuralarımı da bir süpüreyim. Şuradan bir karalı getireyim. Çocuğun yattığı yere mecbur arkadaşlar şöyle bir kürek koyuyorum. O da ona yetiyor. Bizim yattığımız yere de karalı koyuyorum. Vallahi sıcaktan yatılmıyor. Onu da açıyor. Kapıyı da açıyor. Daha soğuk değil. Bir yaktığını kızıyor. Ay. Ben de mesuliye dimi diktirdim arkadaşlar. Fadimana yenge dikiyor. Şöyle Adana şalvarı istedi arkadaşlar. Karın onu pişirdim. Ayşe'den geldiydi. Onu da pişirdik. Ondan sonra dik, dikecek. Sağ olsun, Allah razı olsun. O da işte mutfağıyla uğraşıyor arkadaşlar. Mutfağı eski şeylerden de. O da kum dökülüyor diyor, şey dökülüyor diyor. Kabımın kaşığımın üstüne diyor şöyle bir kabadan geçsinler dedi arkadaşlar. Şöyle kaba suva yapacağımış oğluyla eşi. Ondan sonra kaba suva yapsınlar da diyor yine bir çamur dökülmesin, şeysi dökülmesin diye. O da onlarla uğraşıyormuş. Şurayı da bir süpüreyim. <clears throat> Şöyle koyayım da. Süpürgeyi getireyim de. Şunu şuna takayım da. Süpürgemi de alayım geleyim. Ondan sonra da orayı da süpüreyim arkadaşlar.
Şunları iç içine asayım. Bunları da koyayım da seneye bir kar alıvereyim dolar. Bir bir şey dolar arkadaşlar. Bir tane de böyle basalım. Göreceğim. Her sene lazım. Evet. Kuruya getireyim bunu da atayım da. Bir. Nasıl zor oluyor bu takması, yapışıyor, çıkmıyor da. Allah Allah. Şöyle yüzlerini yıkadık arkadaşlar. Minderlerini yıkadıydım. <clears throat> Ondan sonra şöyle de takayım dedim. Vallahi biz zor oluyor. Şuna. Allah Allah. Bu nasıl zor. Aha, şöyle düzenleyeyim diyorum, yapıştı mı kalkmıyor. Yıkadıydım şunları, yüzlerini. Ondan sonra hadi dedim şöyle temiz temiz olsun dedik.
Hah. Abi dedik gelen giden oturuyor, insan oturuyor öyle arkadaşlar. İyi de de takmadım, şu tüyleri dökülüyor. Şeyleri o yüzden evde de takmadım. Burada takayım da dedim. Burada dökülen dökülsün dedik. Şöyle. Şimdi Allah. Ha, bak hele bir. Hah. İçi şeyli olduğundan zor oluyor. Hele şuna. Kendi bile yapışıyor şuna. Şuna. İyisi mi değilmiş ne? Yapıştığı da çıkmıyor. <clears throat> Aman. Ha. Şöyle süpüreyim de. Şöyle takalım. Tabii insan oturuyor. Biz oturuyor. Şöyle. Üf. Sinir edici. Allah'ım. Aman. Çıt diyor vallahi. Yapacak mı ne öğrecek? Bunun yüzünü de Aksaray'dan aldıydım. Dedim ki adam azıcık dedim bol olsun dedim. <clears throat> Süngeri takıncık dedim zorlanıyor dedim. Bol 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 dedi. Nasıl da bol vermiş. Bolu böyle de darı nasıl ki? Nasıl da bol vermiş. Şöyle takayım. Evet taktım arkadaşlar. Çok şükür. Aman git. Bir daha kiriyle dursun. Şunları da düzelteyim gayrı, ne yapayım? Şöyle düzeltecek gayrı, çare yok arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar ben bunları takayım, düzelteyim. Ondan sonra inşallah yarınki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Hepinize buradan sevgiler, saygılar olsun. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin arkadaşlarım. Önce sağlık, her şeyiniz olur. Önce sağlık arkadaşlarım. Her şeyin olur, sağlığın olmaz. Heh, ve şunlarımı da böyle düzede durayım arkadaşlar. İnşallah bir dahaki videolarımızda görüşürüz arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın.